Gördüğünüz gibi Erbaa köyünde Ali Şimşek ve Hasan Şimşek'in çatısı çökmüş durumda. Köylülerin vatandaş yardımıyla şu anda enkazı kaldırmaya çalışmaktayız. Şu gördüğünüz çatı Hasan Şimşek'in çatısıdır. Şu yan tarafta gördüğümüz çatı Ali Şimşek'in çatısıdır. Bu kış zamanında Allah herkese yardım etsin. Bu gibi durumlarda, bu afet durumlarda köylü vatandaş olarak yardım etmek bulunmaktayız.
Ne ne alakası? Yok ben kadar ya.
Neresi neresi bize?
Neresi öyle kindir diye.
İşte yo kindir derg ya kindir kir nêresonda ha.
Böyle kindir derden mi? Hı. Bu ona bu baza biraz ver. Ma ona xurki. Çünkü o kir yakına ona kedo. Warza.
Ha xalo.
Ne kindir?